Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz hastayım. Belki sesimden de anlaşılıyordur. Fakat bugünü vloglamak istedim. Neredeyse akşam oldu gerçi, neler çekeceğim bilmiyorum. Ama bu evimde son birkaç günüm. O yüzden anı kalması için vloglamak istedim. Birazcık duygusalım. Her ne kadar buradan daha geniş bir eve çıkmak istesem de, daha güneş alan bir eve çıkmak istesem de burada neredeyse dört yılımı paylaştım bu evle. Bana ev sahipliği yapan, içerisinde beni büyüten, her anlamda büyüten bu eve sonsuz teşekkür ederim. Bir teşekkür de kendime borç bilirim. Kendime bu fırsatı verdiğim için. Şimdi yeni eve gideceğiz. Burası için, YouTube için boş ev turu çekmek istiyorum. Hem o anları çekerim dedim ama ona ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Sonrasında pazara gideceğim. Çünkü ailem geliyor. Taşınmama yardımcı olacaklar. Bu akşam burada olurlar diye düşünüyorum. O yüzden eve alışveriş yapmam gerekiyor. Pazara gideceğiz. Sonrasında açıkçası pek bir planım yok. Zaten çok hastayım. Belki annemlere yemek yaparız. Ama akşam bu ev çok karanlık olduğu için açıkçası çok fazla bir şey çekmek istemiyorum. Çünkü bir önceki videoyu izlediyseniz eğer kalite çok kötüydü. Ondan kaynaklı çekemeyebilirim. Şimdi böyle birazcık kahve yapmıştım kendime. Onu içtim. Hazırlandım. Yine eve gideceğiz. Sonrasında bir pazara uğrarız. Taze meyve sebze alırız. Daha çok meyve odaklı olacak bu alışveriş. Yeni asansör ışığı daha güzel değil mi sizce de? Muhtemelen artık videoları arka planı burası olacak arkadaşlar. Şu an güneşten ne çıkıyor anlayamıyorum. Yüzüme çok fazla güneş geliyor. Şöyle durabilirim. Olmuyor. Öne gelsem. Böyle daha iyi. Ee, şimdi ev turu yapacağız. Bunun için özel bir video olacağı için ev turunda evi çok fazla göstermeyeceğim şu an bu videoda. Eğer ki boş ev turunu izlemek isterseniz bir sonraki videoya gidebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir oturma odam vardı. Hani burası inanılmaz güneş alıyordu. Fakat artık böyle hava kararmaya başladığı için güneş de gidiyor yavaştan. Burada çok bir şey göstermek istemiyorum ama yine de vlog dolu olması için çok ufak böyle detay vereyim istedim. Bu şekilde. Bu arada çekmem gereken videoları çektim. Artık pazara gideceğim. Çok kötü hissetmeye başladım kendimi. Videoda biraz da fazla konuştum. Muhtemelen o da beni yordu. Şimdi bu evi kapatıp kedi camdan atlayacak, şaka gibi. Şuna bakın. Kedi düşecek.
Poşet olacak mı?
Poşet olmasın.
O kadar saçma ve tuhaf ki A T M bozuktu ve para çekemediğim için meyve alışverişi yapamadım. Sonrasında ben de BİM'e girdim ve BİM'de de hiç meyve kalmamıştı. Çünkü BİM'de pazar günlerinin olduğu günler indirim oluyor. Muhtemelen insanlar da işte BİM'le pazarı karşılaştırınca gerçekten o zaman BİM'in fiyatları daha uygun oluyor pazara göre. Muhtemelen oradan alışveriş yaptılar ve hiçbir şey kalmamıştı. Ben de sadece ananas ve limon alabildim. Şimdi limonla bir bitki çayı yapacağım çünkü şu an gerçekten çok kötü hissediyorum. Bir de yanına ananas dilimleyeceğim ve bugünkü videoları editleyeceğim. Bugünlük bu kadardı. Videonun devamında neler olur bilmiyorum. Çeker miyim onu da hiç bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi akşam vakti benim bu evimin ışığı gerçekten kötü olduğu için hiçbir şey çekemiyorum. Şimdilik böyle video editine oturacağım. Şimdi çalışma ekibim hazır. Kendime annem her hasta olduğunda yaptığı böyle bir bitki bir şey var. Çayı denilebilir. Onu yaptım. Bu gerçekten iyi geliyor. Bunu içerken şimdi edit yapacağım.